Bölüm 10. Hayırlı işlere koşmak ve iyilik yapmak. Her toplumun yöneldiği bir yönü ve yöntemi vardır ki ona doğru yönelir. Ey Muhammed ümmeti! Siz de hayırlara yönelip bu hususta birbirinizle yarışın. Nerede olursanız olun, Allah sizi kendi katında toplayacaktır. Çünkü Allah'ın her şeye gücü yeter. 2 Bakara 148. Rabbinizden bir bağışlanmaya ve genişliği göklerle yer kadar olan yolunu Allah ve kitabıyla bulmaya çalışanlar için hazırlanmış cennete ulaşmakta birbirinizle yarışın. Rabbinizden bir bağışlanmaya ve genişliği göklerle yer kadar olan yolunu Allah ve kitabıyla bulmaya çalışanlar için hazırlanmış cennete ulaşmakta birbirinizle yarışın. 3 Ali İmran 133. Hadis 87. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hayırlı ve iyi ameller hususunda acele ediniz. Zira yakın bir zamanda karanlık geceler gibi bir takım fitneler ortalığı kaplayacaktır. O zaman kişi mü'min olarak sabahlar, kâfir olarak geceler. Mü'min olarak gecelerse kâfir olarak sabaha çıkar. Dinini basit dünyalığa satıverir. Hadis 88. Ebu Sirvea veya Servea, Ukbe İbni Haris, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Medine'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında bir gün ikindi namazı kılmıştım. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verip namazı bitirdi ve hızlıca yerinden kalktı. Safları yararak hanımlarından birinin odasına gitti.
Cemaat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu telaşından endişe ettiler. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kısa zamanda döndü geldi. Kendisinin bu acele davranışından dolayı cemaatin meraklanmış olduğunu gördü ve şöyle buyurdu: Evimizde birazcık altın ve gümüş parçacıkları vardı. Namazda onu hatırladım. Allah'ı düşünmek ve ibadetlerimden beni alıkoymasını istemedim ve hemen gidip dağıtılmasını emrettim. Başka bir rivayette ise sadaka malından evde bir parça altın ve gümüş bırakmıştım da bu gece onların evde kalmasını uygun görmedim. Hadis 89. Cabir'den, Allah ondan razı olsun, şöyle dediği rivayet edilmiştir. Uhud savaşında bir adam Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme eğer öldürülürsem nerede olurum diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de cennette cevabını verdi. Bunun üzerine adam yemekte olduğu elindeki hurmaları fırlatıp attı ve harbe katılıp şehit düşünceye kadar savaştı. Hadis 90. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam gelerek şöyle demiştir: Ey Allah'ın elçisi, hangi sadakanın sevabı çok ve daha büyüktür? Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu: Sağlık içerisinde güçlü kuvvetliyken cimriliğe rağbet edip fakirlikten endişe eder vaziyetteyken daha çok zengin olmayı hayal ederken verdiğin sadakanın sevabı daha büyüktür. Yoksa geciktirip can boğaza dayandıktan sonra falana şu kadar, filana bu kadar diyeceğin güne bırakma. Zaten o gün o mal varislerden şunun veya bunun olmuştur. Hadis 91. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşında eline bir kılıç alıp bunu benden kim almak ister diye sordu. Mücahitlerin her biri ellerini uzatıp ben, ben diye cevap verdiler.
Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkını vermek şartıyla onu kim alır diye sorunca bu sefer herkes durakladı. Fakat Ebu Dücane, Allah ondan razı olsun, hakkını vermek şartıyla ben alıyorum dedi. Aldı ve onunla müşriklerin kafalarını ikiye ayırdı. Hadis 92. Zübeyr İbni Adiy, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Enes İbni Malik'e, Allah ondan razı olsun, gittik ve Haccac'ın zulmünden şikayet ettik. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Rabbinize kavuşana kadar sabredin. Zira her geçen gün geçmiş günden daha kötü olacaktır. Ben bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Hadis 93. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Yedi şey gelmezden önce iyi amellere koşup yarış ediniz. Her şeyi unutturan fakirlikten, azdırıp yoldan çıkaran zenginlikten, akıl ve bedenin dengesini bozan hastalıktan, saçma sapan konuşturan ihtiyarlıktan, ansızın geliveren ölümden, gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi Deccal'ın çıkmasından, en dehşetli ve acı olan kıyametin gelmesinden başka bir şey mi bekliyorsunuz? Hadis 94. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bize aktarıldığına göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber savaşında şöyle buyurdu: Bu sancağı Allah ve Rasulünü seven ve Allah'ın Hayber'in fethini onun eliyle gerçekleştireceği bir kişiye vereceğim. Ömer, Allah ondan razı olsun, demiştir ki, o güne kadar emir olmayı hiç istememiştim. Ama bu iş için beni çağırmasını ümid ederek Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendimi göstermeye çalıştım durdum. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali İbni Ebu Talib'i çağırdı ve sancağı ona teslim ederek şöyle buyurdu: Yürü, Allah sana fethi ihsan edinceye kadar başka bir şey düşünme.
Hazreti Ali derhal hareket etti. Geriye dönmeksizin durdu ve "Ey Allah'ın elçisi, onlarla hangi hususta savaşayım?" diye seslendi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu: Onlarla Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Rasûlü olduğuna şahadet etmelerine kadar savaş. Eğer bunu yaparlarsa senden mallarını ve canlarını korumuş olurlar. Dinin yasaklarını çiğnemeden doğan cezalar müstesna. O takdirde hesapları Allah'a aittir. Yani şer'î cezaları gerektirecek bir suç işlerlerse o suçun cezasını takdir etmek Allah'a ait olup iç alemlerindeki gizli niyetlerinden dolayı da cezalandırmak yine Allah'a aittir.